Selamlar herkese. Efsane Milan kadrosu kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarihler 12 Ocak 2020'yi gösteriyor ve önümüzde çok çok önemli bir Juventus maçı var. Puanlarımızı Juventus'la eşit görüyorsunuz. Birincilik konusunda, liderlik konusunda çok önemli bir maç. Rakibimizi geri plana atma konusunda çok çok önemli bir maç. Bu maçı deplasmanda oynayacağız ve sonrasında İtalya Kupası'nda oynayacağımız Atalanta maçı var evimizde. Belki bu bölüm Roma maçını yapıp yapmamakta kararsızım ama bu iki maçı yapacağız. Umarım Juventus maçını kazanırız. Ben bu birkaç günlük bir ara vardı. Oraları çekmedim. Transfer yapmadığım için çok fazla videoyu da doldurmak istemedim. O yüzden direkt Juventus maçının olduğu gün videoya başladım. Hedefimiz deplasmanda Juventus'u devirmek ve sonrasında Atalanta maçını kazanıp İtalya Kupası'nda ikinci tura yükselmek. Rivaldo kondisyon testlerinden başarıyla geçmiş. Şu Juventus maçı geldi çattı. Nesta'nın biraz maç kondisyonu eksik gibi gözüküyor. Maldini sakat, o kalacak. Herhangi bir değişiklik yapacak mıyız? Yapmayacağım. Şu kalecinin savunma kalacak. Evet, dengeliyoruz. Topa hükmetmek olacak. Kanatları kullan. Bekler ileri çıkacak. 3 tane stoperimiz var zaten. Şimdilik bunu karışık diyeceğiz. Rakip ceza sahasına paslaşarak girecek bizim arkadaşlar. Disiplinli oynayacaklar deplasmanda oynadığımız için. Evet. Önde baskı. Topa ayakta savun diyeceğiz. Ve bizim için çok çok önemli olan bu maça başlıyoruz. <clears throat> Bizim aslanlar inşallah beklentileri boşa çıkarmayacak ve bakalım Juventus'un kadrosu. Yok ya, ben bu Juventus'u geçeceğimizi düşünüyorum. Hırslı bir şekilde sizden tamamen formunuzu devam ettirip bu maçı kazanmanızı istiyoruz diyelim. Takım konuşmasını sonlandır. Haydi aslanlar, başlayın bakalım. Konsantre olun dedik. İlk 10 dakika sakin geçti gibi gözüküyor. Rui Costa'ya bir sakinleştirelim. Buffon. Giuliano.
Horasek'ten tekrar Luliano'ya. Döndü Appiah. Maresca. Horacek. Horasek'ten Horacek çok kolay geçti. Camoranesi'yi gördü. Camoranesi sağda. Güzel. Karadza'dan güzel bir, biraz yavaş gibi ya. Açtı içeri, Del Piero'ya gelmedi. Pirlo çıkardı. Appiah tekrar. Tekrar oyun kuracak Juventus. Del Piero döndürmemek lazım. Maresca, Horacek. Tekrar Maresca. Luliano. Maresca. Eyvah. Kaçırma arkaya. Camoranesi. Kaçırma. Marco Di Vaio vurdu kaleciden. Kaleciden dedik. Stoperler iyi çıkardı. Rui Costa'yı bir sakinleştirelim. İlk 30 dakika çok sakin geçti de. Herhangi bir şeyimiz yok. Herhangi bir varlık gösteremedik şu zamana kadar. Marco Di Vaio. Rui Costa girdi araya. Hofland. Hofland Nesta'ya. Pirlo. Daha sonra Cafu. Güzel. Cafu girdi araya. Pirlo. Hızlı oyun kurabiliriz. Horacek. Horacek döndü sağa. Camoranesi. Lilian Thuram. Thuram Appiah'ı gördü. Tekrar Thuram. Adamlar vallahi yıkıldı ya. Bizim sahamıza. Defans arkası Camoranesi. Yaptırma ortayı. Del Piero. Oo. Vallahi defans araya çok iyi girdi. Del Piero'yu boş bırakmamak lazım oralarda. Çok tehlikeli olabilir. Beyler azimli oynayın. Thuram. Maresca. Horacek. Gir araya ya. Camoranesi bizim sol tarafı mahvetti ya. Marco Di Vaio. Aynı pozisyon 3 tane denk geldi ya. Şöyle bir genişleyeceğiz. Göbekten oynayacağız. Bekler ileri çıkmasın. Bekler ileri çıkınca geride çünkü çok fazla arkaya kaçtılar. Bu da bizim hiç işimize gelmedi. Şu agresif bir şekilde performanstan memnun olmadığımızı söyleyelim. Haydi bakalım beyler. İkinci yarı çevirin şu işi. Eyvah, David girdi.
Hiçbir varlık gösteremedik gerçekten. Del Piero faul atışını kullandı. Davids'e doğru. Oo, üstten out. Haydi beyler, istekli oynayın biraz. Del Piero korneri kullanan oyuncu. Açtı ortayı. Di Vaio. Eyvah eyvah. Rui Costa'yı alıyorum oyundan. Rui Costa Kaka değişikliği. Rivaldo. Rivaldo hücum olacak. 10 numara olacak ama. Hiçbir şey gösteremedik ya. Hiçbir varlık gösteremedik bu maçta. Çok kötü. Azimli oynayın beyler. Pancaro, Cafu. Pirlo çok yorulmuş gözüküyor. Ambrosini. Üçüncüyü de değiştirdik doğru ya. Forvet almıştık. Edgar Davids kullandı taç atışını. Ruliano, Maresca. Açtırma ortayı Camoranesi. Yani çerçeveyi bulsa gerçekten dediği gibi. Daha azimli oynayan beyler hadi. Çok kötü ya. Bir atağımız olmadan maçı bitirdik ya. Yani gerçekten kaleye isabet şut çekiyoruz ama bu konu sürekliliğimiz yok demiş. Şut bile çekemedik yani. Bu maç çok kötü oynadık ya gerçekten. Allah'tan yenilmedik yani. Çok kötüydü takım. Milan şanslı beraberlik aldı. Vallahi haklı. Hiçbir şey yapmadan bedava beraberlik aldık resmen. Şu Atalanta maçını geçmemiz şart. Parma Roma 2-1. Geç. Kalecimiz, yedek kalecimiz sakatlanmış. Şu Atalanta'nın raporuna bakalım. Atalanta ligin sonunda bulunuyor. Bu maçı hatta şeye bile, simülasyona bile verebilirim ya. Direkt sonucu bile göstertirebilirim. Gerçi biraz risk ama Aynen şeye verdirtebilirim bu maçı. Hızlı bir şekilde sonucunu görebiliriz oynamadan. Çünkü de Roma deplasmanı var. Roma deplasmanını oynarız ya. <clears throat> Atalanta ligin sonunda. Çok da böyle hani rahat gevşek davranmak istemiyorum ama yani görünen köyde kılavuz istemez ya. Hani simülasyonda illaki oynayıp maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Yalnız bu maçı kaybedersek burada resmen şamata olur. Şöyle yapalım. Tamam, bu şekilde direkt sonucu göster diyebiliriz. Oynamış sayalım. Bu galibiyet olursa bize yazar vallahi. Ama yenilirsek de çamurumu yaparım simülasyona. Çamurumu yaparım. Haydi. Neden uzadı ki bu kadar? Normalde hemen çıkıyordu sonuç. Herhalde diğer maçların da çok fazla yüklenme oldu. Yani. Vallahi yine silik soruyla adamlar kırmızı kart falan görmüş. Yani kendi kalesine falan atmışız yani. İki tane penaltı kaçmış. Vay vay vay. Menajersiz Atalanta Milan'a mağlup oldu. Hı. Adamlar menajersizmiş. Ona rağmen vallahi zar zor şey yaptık. Zar zor yendik. Geç. Geçelim şu 15 Ocak gününü hızlı geçelim. Çok önemli bir Roma deplasmanı var. Deplasmanda bir şey elde edemiyoruz ya. Şu Juventus maçını bari şut çekemeden tamamladık. Bir kazansaydık bari yani. Veya hani berabere kaldık ama oyun hiç şey vermedi. Oyunda bir umut vermedi yani. Şut yok. Adamlar 6-7 tane pozisyon aynısı. Onlar atamadılar yani. Hani defansa falan çarptı bizim. Resmen balına berabere kaldık diyebilirim yani. Puan farkı da 7. Umarım daha fazla açılmaz. Evet, ceza sahasının dışından kaydediliyor. Tamam, uzaktan şut gömeceğiz demek ki. Degaj özellik, korner atışı, tamam. Tamam. Roma Fiorentina maçı var.
Roma'dan da beklentimiz tabii ki kart görüp oyuncu sakatlanmalı. Çok oyuncu sakatlanmasını istemez ama hani derken adamlar yemin ediyorum beşledi. Resmen gövde gösterisi yaptılar bizim maç öncesi. Dediler ki sen öyle küçümsen öyle dediler resmen. Bu Costa Curta da gidemedi ha. Herkeste bir teklif falan. 37 yaşında adamın bizim oynatacak halimiz yok zaten. Bu saatten sonra. İstediği yere gidebilir. Problem değil. Tabii ki oynatacağız hani takımda kaldığı sürece hani stoper olmadıkça koyacağız yani. Ona yapacak bir şey yok. Ama çok fazla takımda yani. Hala oynayacağım derdinde herhalde. 37'ye gelmiş. Bir de bu yıl sonunda şeye de bakacağız. Bu altyapıdan gelen arkadaşlara, alt takımda olan çocuklara Liverpool almış. Bu bizim Coloccini. Çok büyük zarar ya. 30 küsür milyon zarar ettik yani resmen şu adamdan. Geçen sene yani kulübe gelir gelmez satmış olsaydık veya sözleşmeyi uzatsaydık. Bakmadık tabii öyle çok detaylara girmediğimiz için genel oyun üzerinde oynadık geçtik. Atalanta Laudrup'u getirmiş. Bir sonraki maç efsane. Evimizde Parma ile oynayacağız. Parma'nın kadrosu da çok iyi. Valla bu maçlar dananın kuyruğunun koptuğu maçlar. Yani kendimize gelmemiz lazım. Juventus dörtlemiş. Yani herkes şeyini yapıyor. Herkes şovunu yapıyor. Biz bir şey gösteremiyoruz yani şu sıralar nedense. Kimle karşılaşacağız? Lazio. Toplantıya attı hocam. Tarihine de bakmadım da bakayım şuradan. Ona göre belki rotasyon falan yaparız. Yani şampiyonluk istiyoruz ama şampiyon olamazsak da yani kupayı alalım bari. Hani hedef zaten Şampiyonlar Ligi'ne katılmak, şampiyon olmak. Parma maçından sonra Lazio maçı. İşte iyice sıkışmaya başladı işler. Maçlar zor maçlar. Yani Roma, Parma, Lazio. İtalya Ligi kolay bir lig değil. Bir de oynadığımız kadrolar 2003-2004 kadroları. Hani şimdiki kadrolar da değil. Bizimkiler de hala işte oynadım oynamadım derdinde. Biz neredeyiz? Bizim oyuncular nerede?
İyi bir gelişme süreci sağlanırsa Wonderkid olarak tanıtılan bir genç ileride dünya klasında bir oyuncu olacaktır. Evet. Biliyoruz. Wonderkid'leri severiz. 2003-2004 oyunda çok fazla Wonderkid vardı. Hiçbirine transfer teklifi yapmadık. Hepimizin bildiği artık hani var mı mesela Temur Altun'a yazalım. Çıkmadı. Ya da İtalya Ligi dışında bir lig seçmediğimiz için çıkmamış olabilir. Sonunda Olympiakos'a gitmiş. Temmuz ayında kendisine ne kadar imzalamış? Bir yıl mı? Bir yıl. 38'inde oynayacak hali. Kadroda bir değişiklik yapmıyorum. Bizim elemanlar hala sakat. Çizgiye inmeden orta yaptıracağız. Vurduracağız. Buna ellemiyoruz. Kaleyi gördüğünde vuracaklar çünkü uzaktan çok fazla gol yemiş bu arkadaşlar. Dengeli bir şekilde başlayacağız. Aslında hücum da olabilir de şimdilik bir temkinli başlayalım. Takım da kendi oynaya oynaya bütün şeyler, takımın kimyası aslında yerinde. İyi giden formumuzu, hala iyi giden formumuz diyor ya asistanda. Ne iyi gidiyorsa ben anlamadım yani. Hadi bakalım beyler, konsantre. Pelizzoli autotune kullandı derken Cafu da sakatlanmış bu arada. Kaladze. Döndü Hofland'a. Döndü kalesi Dida. Ver Hofland'a. Kaladze. Hofland. Güzel kuralım oyunu. Yapma. Cassano. Cassano kaptı topu. Cassano vurdu Dida. İlk ataklar hep kalemizde ya. Yani şöyle bir ambargo koyamıyoruz yani. Karşı tarafın sahasına oyunu yığıp. Totti. Inzaghi girdi araya. Dön geri. Evet güzel. Lorsan. Kur oyunu. Rui Costa. Gattuso'yu gördü. Gattuso geçti orta sahayı. Andrea Pirlo. Döndü sağa Cafu. Hadi iyi orta. Shevchenko ceza sahasına döndü Gattuso. Eyvah. Cassano kaptı. Hızlı, hızlı hücum Roma'dan. Yapma ya. Montella. Ya o kadar abuk sabuk bir gol yedik ki olacak iş değil ya şu.
Nesta oyunu kuruyor şimdi. Pirlo. Açtı sağ Inzaghi. Hemen karşılık verelim. Shevchenko attı. İşte güzel. Hemen karşılık verdik. Kick-off'tan. Çok iyi oldu bizim için. Yani toplu oynamamız falan adamları aslında yığmışız. Ama şey yok yani. Atak yok yani. Şu Cafu'yu da değiştireceğim ikinci yarı. Hemen atmamız iyi oldu. Pozitif futbol diyelim biraz. Rui Costa korneri kullandı. Kim var içeride? Montella. Hücuma kalktı. Totti defans arkasından. Totti ceza sahasına vurdu. Out. Totti'yi oralarda boş bırakmamak lazım tabii. Pelizzoli. Döndü Panucci'ye. Panucci kaçan arkadaşı Cassano'yu gördü. Cassano geçemesin. Panucci'ye döndü tekrar. Al onu Kalazze, yapmayın. Ya 3 tane stoperin arasında nasıl vurduruyorsunuz ya? Yedik gol işte. Yani bedavadan 2 tane gol yedik ya. Abuk sabuk goller. Nesta. Şöyle yapacağım ya bir saniye. Savunma hattını biraz öne alacağım. Savunma genişliğini dar yapacağım. Lorsa, Pirlo. Pirlo defans arkasında Inzaghi kaçırdı. Inzaghi kaleciyle karşı karşıya. Inzaghi yap bunu. Ya bunu da at artık birader ya. Delvecchio çok fazla kafa topu kazanmış. Kaleciyle karşı karşıyasın. Atamıyorsun ya. Kendinize gelin artık ya. Cafu'yu çıkaracağım abicim ya. Pankaryo alıyorum. Azimle oynayın beyler.
Lorsan kart gördü. Sakinleş. Pancaro Inzaghi gördü. Bir penaltı gelir mi diye bekledim acaba derken Roma yüzlü hücuma çıktı. Totti. Döndü sağa Panucci. Panucci geçirme onu. Dida. Yaratıcı oynayın. İleri atın beyler. Oyuncu değiştireceğiz. Rui Costa. Rui Costa Kaka. Gattuso biraz gergin. O yüzden onun yerine Clarence Seedorf'u alacağız. Sakinleşsin. Sakin bir adam girsin yerine. Beyler yürekli oynayın. Kaladze taç atışını kullandı. Nesta. Pirlo. Kaladze. Kur oyunu güzelce. Dön. Yanına dön. Güzel güzel. Hofland. Ver yerden. Ver yerden ortaya. Döndü Kaladze'ye tekrar. Kaladze bakalım ne yapacak? Shevchenko'yu kaçırdı defans arkasına. Açtı ortayı. Pancaro. İşte gol. Güzel. 2-2. Giuseppe Pancaro durumu 2-2'ye getirdi. Yani güzel gol. Shevchenko resmen yoktan var etti golü yani. Oradan köşeden açtı ortayı. Pancaro da iyi girdi defansa. Bu arada Cassano sakatlandı. Tekrardan bir ateşleyelim elemanları bizim. Yürekli oynayın diyelim. Haydi beyler. Çevirin şu maçı. Yok. Deplasman derken bir karmaşa oldu. Vallahi bir şey diyemedim ya. Karıştı ortalık. Vallahi ucuz yırttık. Lana. Del Vecchio. Tekrar Lana. Önde bas. Güzel. Kaladze. Hızlı. Pirlo Kaka'yı gördü. Seedorf. Seedorf Pancaro'yu gördü. Pancaro geçti. Geçti rakibini. İkinciyi geçebilecek derken penaltı. Hadi bakalım. 90+6. Şeva'yı attıracağız atarsa. Verirse penaltıyı. Ver penaltıyı. Verdi. Shevchenko verdi penaltı. Shevchenko diyorum. Hakem verdi penaltıyı.
Hadi ya. Amma yürüdün ha. Atacağım mı adamı? Topun başına Andrea Pirlo. Yap bunu. Pirlo penaltıyı kullanacak oyuncu. Vurdu gol. İşte bu kadar. 90+7. Andrea Pirlo vallahi bizi ipten aldı bu sefer. 2-1 geriden gelip 3-2 maçı alıyoruz. Buradan dönmez artık. Bu galibiyet bizim için çok iyi oldu. İyi de oynadık aslında. Başta çok fazla oyunu beğenmemiştim ama sonra birkaç değişiklik yapınca aynen istediğimizi aldık. Dediği gibi Cafu 3-5 gün sahalardan uzak. Problem değil. Evet. Şu anda durum lig tablosu bu şekilde. Birinci ile aramızda 7 puanlık fark var. Hala kapanmış değil. Bir sonraki bölümde bu Parma ve Lazio maçlarını bir sonraki bölüme saklayacağım. Bu bölüm şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.